Sığınma duygusu insanın yaratılışında birlikte getirmiş olduğu bir duygudur. Anneye sığınacağı dönem vardır, babaya sığınacağı dönem vardır, mala, eve sığınacağı dönem vardır, arkadaşa sığınacağı dönem vardır, eşine sığınacağı dönem vardır. İş tersine dönüyor, çocuğuna sığınacağı dönem oluyor. Bir zamanlar çocuğunun sığındığı kişi iş tersine dönüyor. Baba çocuğuna sığınacak dönemi yaşıyor. Torununa, torununun şefkatine, torununun gelip boynuna atma, atlayıp sevmesine ihtiyaç duyuyor. O da bir ihtiyaç. Ve bütün bu süreçlerde nihai olarak hep Allah'a sığınma durumundadır. İşte bunun içindir ki biz söze başlarken, sohbete başlarken, vaaza başlarken, herhangi bir adım atarken, herhangi bir söz söylerken Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Feiza qara'tel Kur'ane festaiz billahi mineşşeytanirracim. Kur'an okuyan, okuyacağınız zaman kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığın. Eğer bu sığınma halini gerçekleştiremezseniz hata yaparsınız. En değerli eylem olan Kur'an okumayı bile Allah'a sığınmadan yaparsanız hata yaparsınız. Herhangi bir iş yaparken Allah'a sığının. Aksi halde hata yaparsınız. Herhangi bir söz söyleyeceğiniz zaman Allah'a sığının. Yoksa hata yaparsınız. Allah'a sığınmadan evlilik yuvası kurarsanız hata yaparsınız. Allah'a sığınmadan ev yaparsanız hata yaparsınız. Allah'a sığınmadan kuracağınız bir dünyanın hayrını görmezsiniz. Öyleyse hayatın bütün merhalelerinde Allah'a sığınmayı kendinize temel bir ilke olarak görün ve kabul edin. Bunun içindir ki işte bizim ecdadımız söze önce istiazeyle başlar. Vaaz ederken de öyledir, kitap yazarken de öyledir, eve girerken de öyledir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bunu söylemekle insan ben zayıfım, güçlü olana sığınıyorum. Ben eksiğim, eksik olmayana sığınıyorum. Ben geçiciyim, geçici olmayana sığınıyorum. Benim sınırlarım var, ben sınırlıyım, sınırsız olana sığınıyorum. Ben çok zayıfım, güçlü olana sığınıyorum. Ben çok unutkanım, unutmayana sığınıyorum.
Bütün insan, insanın dört bir yanını zafiyetleri kuşatır. İşte bütün bu zaaflarının tahkim edilmesi hali Allah'a sığınmaktır. Allah'a sığınmakla insan bütün zayıf o kara deliklerini, zayıf noktalarını güçlendirmiş, sağlama almış ve Cenab-ı Hakk'a sığınmış olur. Cenab-ı Hak bizi kendisine sığınan ve onun rahmetinden nasiplenen, onun merhametine mazhar olan kullarından eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bu salgın nedeniyle çalışmalarımızı pek tabii ki internet üzerinden yapmak zorunda kalıyoruz. Yapmış olduğumuz bu çalışmalarda hafta sonu çocuklarımızın eğitimine devam ediyoruz camimizde. Hem kızların hem erkek çocukların eğitimleri devam ediyor. Online olarak ders yapıyoruz. Tabii ki yüz yüze ders yapmak gibi değil ama burada hedeflediğimiz şey çocuklarımız en azından sahip oldukları o seviyeyi muhafaza etsinler. Ezberlerini unutmasın, korusunlar ve o okuma e, hallerini muhafaza etsinler, temel bilgilerini korusunlar. Bu hedefle çocuklarımızla ilgilenmeye çalışıyoruz. Bu çok kolay olmuyor. Çocuklar açısından da kolay olmuyor, eğitimciler açısından da kolay olmuyor. Ama cumartesi, pazar çocuklarımızın eğitimine devam ediyoruz. Yine bizim Ateşeliğimizin bizim bu bölgede, Düsseldorf bölgesinde başlatmış olduğu İslami ilimler çalışması pazar günleri onlara da online olarak e, İslami ilimlerin tamamını, tefsir, hadis, fıkıh, Kur'an, tecvid, kelam, akaid, bütün bu ilimler o onlarla devam ettiriliyor. Camimizde öğlen namazından önce hadis tefsir karışımı derslerimiz devam ediyor. Salı, çarşamba, perşembe, hafta sonu da çocukların eğitimi bazen uzuyor, aksatıyoruz ama hafta sonu da mümkün mertebe cumartesi, pazarda yine öğlen namazlarından önce bunu yapmaya çalışıyoruz. Katılmanızı arzu ediyoruz. Yine gençlerimizle salı günü akşam Kur'an dersi yapıyoruz. Bunu da online yapıyoruz. Bir sayfa Kur'an okuyoruz ve okumuş olduğumuz Kur'an'ın mealini çocuklarımızla paylaşıyoruz. Cuma akşamı tefsir dersi yapıyoruz gençlerimizle. Nüzul sıralamasına göre tefsiri baştan sona okumayı hedefledik. Şu anda Fecir suresini tamamladık. İnşallah bugün yine bir başka sureyle başlayacağız. Perşembe günleri ikindiden sonra istigfar duamız var. Yine Perşembe günü yatsı namazından önce Yasin-i Şerif tilavet ediyoruz. Bu çalışmalarımıza iştirak etmenizi, çocuklarınızı yönlendirmenizi tavsiye ediyoruz ve dualarınızı bekliyoruz. Bu çalışmalarımızda daha verimli, daha hayırlı, daha bereketli sonuçlar alalım inşallah.